Merhaba, Blockwave'e hoş geldiniz. Hiç kripto fiyatlarını gerçekten neyin belirlediğini merak ettiniz mi? Bir coin'in değeri neden aniden fırlar veya düşer? Hadi bunu açıklayalım. Bugün arz ve talepten bahsedeceğim. Önce temel bilgileri netleştirelim. Arz, piyasada bir şeyin ne kadar bulunduğudur. Talep ise, insanların onu ne kadar istediği, yani ne kadar hevesli olduklarıdır. Bu ikisi fiyatı belirlemek için birlikte çalışır. Şöyle düşünün. Eğer bir şey nadirse, yani arz düşükse, ama birçok insan onu istiyorsa, talep yüksekse, fiyat yükselir. Şimdi Bitcoin ile somutlaştıralım. Toplamda sadece yirmi bir milyon B T C olacak. Bu sınırlı arz daha fazla insan Bitcoin isterse, fiyat üzerinde yukarı yönlü bir baskı olacağı anlamına gelir. Ama insanlar ilgisini kaybederse, yani talep düşerse, arz ne kadar sınırlı olursa olsun fiyat düşebilir. Bazı kripto projeleri zamanla arzı artırır. Buna enflasyonist model denir. Eğer daha fazla coin oluşturulur ama talep aynı kalırsa, fiyat genellikle düşer. Diğer yandan, bazı projeler coinleri yakarak fiyatları artırmak için arzı azaltır. Yani, talep artarsa fiyat artar. Arz artarsa fiyat düşebilir. Arz sabit ama talep düşerse fiyat düşer. Arz sabit ve talep yükselirse fiyat tırmanır. İşte kripto piyasalarının kalbi budur. Peki, bir yatırımcı olarak nelere dikkat etmelisiniz? Bir coin'in arz yapısını kontrol edin. Yeni arz geliyor mu? Coin'ler yakılıyor mu? Topluluk büyüyor mu? Yani talep artıyor mu? Cevaplarınız, potansiyel kazançları veya riskleri görmenize yardımcı olabilir. Özetle, arz ve talebi anlamak, kripto fiyat hareketlerini anlamanın anahtarıdır. Bunun gibi daha fazla içerik istiyorsanız, Blockwave'e abone olmayı unutmayın. Sorularınızı ve düşüncelerinizi aşağıya bırakın ve bizi Instagram'dan takip edin. Blockwave iki bin yirmi beş. Bir sonrakinde görüşmek üzere.